Kazı İyaz, Maliki mezhebinin müçtehitlerinden, ulemasından büyük zat. Diyor ki, men enkara, kim inkar ederse kevnehu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem olduğunu min Kureyş'in. Kureyş kabilesinden değildi derse kafir olur. Çünkü ya kabilesini Allah-u Teala hepsini bunların hadis-i şeriflerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beyan etmiş. Lilafi Kureyş, Kureyş'in suresi var şey diyor. İsmi de geçiyor. Hadislerde tamamen sarih beyanlar var. E sen Kureyş'ten değildi deyince kabilesini boşluğa düşürürsün. Kimlerdendi bellidir. O zaman öbür taraftan da bir Muhammed çıkmışsa ne olacak? Ondan sonra peygamberlik iddia eden adamlar da oldu. Değil mi? Müseylemetül Kezzab. Ondan sonra efendim bu adamların isimlerinden, sahtelerden de birisi Muhammed olursa ne olacak? Neyden belli olacak yani? Irkından belli olacak, sülalesinden belli olacak değil mi? Kureyşli değil dese soyunu inkar etmiş oluyor.